İşte geldim. Sizleri ne kadar özlemişim. Benim bir tanecik Rezan ablamda ne haberler var? Aradı mı? Sıkı bir polisiye daha. Okumaya gücün varsa tabii.
Bilmem, denerim. Biliyor musun Ayşe, hiç tadım tuzum yok.
Ne zaman konuşuyoruz?
İstediğin zaman. Bu gece Nalan'da kalacağım zaten. Aslında konuşulacak o kadar çok mesele var ki. Beni dinlemeye halin varsa sabahlarız. Yeme kız, çek elini.
Hmm.
Rahat duramaz mısın sen? Ne kaşınıp duruyorsun?
Güneş alerjisi. Eski patronum aradı mı?
Hayır, aramadı. Zavallı adam, o çok bilmiş karısı onu doldurdu. Benim saf kızım. Sen asıl meseleyi anlamıyorsun. Seni çekemeyen o.
Şimdi dönerim. Müsaadenizle.
Müsaade sizin. Bankada işler nasıl?
Pardon.
Önemi yok.
Alo? E, benim. E, çağrı cihazımı yanıma almamışım. Arabadan ararlarsa şayet haberim olsun. Tamam mı?
Eyvah. Benim yanımda biraz yürüyüp eteğimi saklar mısınız? Teşekkür ederim.
Önemi yok. E, şimdi ne yapacaksınız?
Siz Rezan ablayı gidip başımın dertte olduğunu söyleyebilir misiniz?
Tamam. Böyle bir hatayı nasıl yaptım bilemiyorum. Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Ama ne olursa olsun o adamı bulacağım. Ve o kredi geri gelecek.
Önce soğukkanlı olmamız gerekiyor. Her ne kadar o adama o büyük paranın verilmesine zamanında karşı çıkmış olsam da, şimdi sorun hepimizin sorunu.
Bu benim meselem Mithat Bey. Bütün yetkimi kullandım ve kredi verilsin iznini çıkardık. Adam şimdi kayıp. Ben bulacağım ve ona o parayı ne olursa olsun ödeteceğim.
Ne hoş çocuk değil mi?
Hangi çocuk?
Levent Bey canım.
Çok mu zengin? Piyangodan mı çıkmış?
Belli etmeden baksana. Piyangodan çıkmamış da babadan kalmış. Ne fark eder?
Aman Levent, belki de boşuna telaşlanıyorsunuz. Adamcağız yarın ortaya çıkıp borcunu ödeyebilir.
Ceyda'nın söylediği hayali bir kenara bırakırsak...
Belli olmaz. Bütün ihtimalleri düşünmek lazım.
Adamın iş yaptığı şirketlerin listesi burada. Hepsiyle tek tek görüştüm. Onlar da çok zor durumda olduklarını söylüyorlar.
Kuş uçtu gitti. Ve ben elimde bir sapan, koskoca gökyüzünde o kuşu arıyorum.
Levent biraz benim işlerimle ilgilenebilseydi.
Aman ha, Levent'i mankenlik ajansıyla falan uğraştırma gözünü seveyim. Başımız zaten yeterince dertte. Sen bu yatı ne zaman denize çıkaracaksın?
Henüz kaptanı bile yok.
Doktor Semih geliyormuş, öyle mi?
Evet, yarın geliyor.
Şey, e, bizim bankacılar kaptan arıyorlarmış. Duyar duymaz koştum, sana haber vereyim.
<laughs> Tamam. Şu bankacıyı tanıyor musun?
Merhaba merhaba, o kadar. Neden sordun?
Cavit duymuş. Adam teknesine kaptan arıyor.
Hmm. Nalan daha iyi tanır. Fırsatını bulursam ben de konuşurum.
Yaşa! Neden böyle saçma yüzükler takıyorsun Rezan abla? Hı?
Herhalde alyans takamadığım için. Alyansı takınca hepsinden vazgeçeceğim.
Tam sırası. Söylesene. Neyi? Kaptanlık meselesini canım.
Ha, tamam.
Tamam, anladım.
İyi akşamlar Levent Bey.
Merhaba.
Duyduğuma göre bir kaptan arıyormuşsunuz.
Evet.
Size birini buldum galiba.
Öyle mi?
Orada.
Ha?
Merhaba efendim.
Merhaba. Kaptan hanım sizsiniz demek.
Hı?
Yarın sabah. Ee, yarın sabah olmaz. Perşembe günü sekreterimi arayın. Görüşürüz.
Peki efendim. Perşembe günü. Zaten ben de yarın yokum.
Ne deli kızsın. Yarın yoksan yoksun. Adama ne?
Ah, ah. Senin sorunun ne biliyor musun Rezan abla? Her şeyi içinde biriktiriyorsun. Diyelim bir olayda Cezmi abiye kızıyorsun ama bunu ona belli etmiyorsun. Sonra daha da kızıyor da dağın haberi olmuyor.
Yapın böyle yavrum. Tam yirmi yıldır Cezmi ile beraberiz. Benim yerimde başka bir kadın olsa çoktan onu evliliğe ikna ederdi. Ama ben yapamam.
Cezmi abi neden çekip gitti peki, ne oldu?
Çalışma diye tutturdu. Peki çalışmadım diyelim. Neyle geçineceğim ben? Heh? Üç kuruşluk emekli paramla mı?
Aman Rezan abla, yirmi yıllık sevgilisiniz. Hala para aranızda mesele mi oluyor?
Ah gençlik. Biz nereden baksan eskiyiz. Zengin adamın parasını yiyor dedirtmem hiç kimseye.
Bence evine gitmeliydin.
Evime mi? Ev sahibi ortalıkta yok. Tek başıma ne yapayım ben o evde?
Güneşin ışıltıları ağaç yapraklarının arasından süzülür ve çikolata renkli bir genç adamın yüzünü aydınlatır.
Şu şapkayı evde niye takıyorsun? Hmm. Çıkarsana.
Biliyorsun bu benim uğurum. İçinde babamın notu var.
Ne yazıyor?
Söylemem, benim hayat sırrım.
Rahmetli, ne hoş insandı. Koca Bedri Kaptan. Aradı mı?
Kim?
Görüyor musun? Gururundan çatlayacak. Kimmiş? Kilimci Cezmi Bey.
Kilimci aramadı. Onda bu inat varken aramaz. Gururumdan değil, merakımdan çatlayacağım.
Sen niye aramıyorsun?
Olur mu hiç? Rezan hanımefendi hayatında bir kere olsun birine taviz verdi mi? Ah şekerim, hiç kafanı yorma. Bunlar aşık filan değil. Kanlı bıçaklı iki ordunun komutanları. Biri kral, diğeri kraliçe. Onların arasında ulak olmaya hiç niyetim yok. Sen de ara bulmaya filan kalkışma. Bu kaçıncı, yetti artık. Birlikte okuduğunuz polisiye roman sayısı kadar birleşip ayrıldınız.
Kraliçeymiş. Şu halime baksana. Kraliçeye benziyor muyum? Bütün gün çalışıyorum. Yarın öbür gün hastalanıp yatağa düşsem bana kim bakacak? Kilimci mi, sen mi?
Oho! Bu kadar hesap kitap yaparsan kendine baktıracak birini nasılsa bulursun.
Bu gece yandık.
Tablet var, bir şey olmaz.
Senin keyfin yerinde, bir evin var. Ayrılmış da olsan kocan seni arayıp soruyor. Sana bıraktığı tabloları satsan geçinirsin.